Let's go! Okulda mıyız bak yine? Canımızı sıkan bu yerde. Oğlum ben sana demiştim. Cıbıldak kafa müdüşle. Çantamın haline bak. Yüzünde bir küçük Emrah. Hocanın tipine bak. Jöle sürmüş orangutan. İrem Hoca fıttırı, parmağı da kapıda. Tuttum yolu müdüşün kel kafasına. Koca bir özgüvenle açarım kapısını. İşin sonucu yine şartlı tahliye. Oo, ne yapıyorsunuz be ya? Çok bilen orada, az bilen burada. Aklımda tek şey nasıl bir ortam. Yakından gelir cırtlak bir sesle. Sürekli ağlayan sümüklü selpak. Koca günüm vardı, o da geçti bomboş. Buradan çıkmak istedim, hoca oldu pilizor. Hiç de durmaz çenesi, delinin ta kendisi. Ya ömrümüz bitecek ya da şu anki ders. Ekmek! Mektepten çıktın, koca bir yolum var. Eve gidecek halimiz yok. Aklıma geldi, akşama işim var. Hele biz ne zaman dinleneceğiz?
Bas gaza D S, bas gaza.
Ya ben sizin yapacağınız işin içine tüküreyim be. Bunun tadına bak. Arkadaşlar az demeyin, boş geçmeyin. Şu garibana üç beş kuruş verin. Fakiri sevindirmek sevaptır. Fakiri sevindirmek sevaptır.
Yeter artık, ben gidiyorum.
Tiki kanala duyuru at. Arabik Ömer iki geliyormuş diye.
Tamam tamam, atmasın, gitmeyeceğim.
He, adam olacaksın, poşet donunla para dileneceksin, tamam mı lan? Hayırsız zebani olmayın kardeşler. Şu fakire bir don parası verin.
Oğlum ne yapıyorsunuz burada? Geçsenize sınıfa.
Ne bak be hocam, ekmeğin bizim peşindeyiz.
Tamam hadi sonra toplarsınız ekmeğinize.
Hey hocam, siz fakire para vermeyeceğiniz mi?
Ömer fakir değil ki.
İrem Hoca fakiri görmezden geliyor.
Tamam tamam al ve al gözün doysun.
Oh, tezgahı kapatak artık bence. Bugünlük yeter. Ne var lan?
Ee, bana toplamadık mı para?
Ula hem arabalı yatakta yatıyorsun hem de para mı istiyorsun? Yürü git donunu değiştir. Beleşçi guguk kuşu.
Hello children.
Hello teacher.
Hello teacher.
Aleyküm selam Tarçın.
Şimdi herkese sırayla nasıl olduğunuzu soracağım. Sizler de bana yanıtlayacaksınız, tamam mı? Hi Ömer, how are you doing?
I am good, thank.
Hocam bu gotmot diyor. Terbiyesiz herif.
Hayır D S, good diyor. Yani iyi demek.
O zaman adabıyla iyiyim desin.
Hi Feriha, how are you doing?
I am beautiful teacher.
Oho! Bunu Amerikalının biri duysa cadı sanar bıçaklarlar hocam. Bırakın bu evinde fasulye ayıklasın.
Tamam D S, sen yanıtla o zaman. Hello D S.
お前はもう死んでいる。何？
Hello D S, are you playing computer games?
Ha? Hocam ebeme mi sövdünüz, kayınvalideme mi belli değil. Anladıysam Arabik olayım.
İyi tamam, git kitaptan oku.
Şşt Fero, hayrına iki dakika kitabı versene la.
Ya sen onu yıpratırsın.
Ula alacağım okuyacağım. Üstünde tepinmeyeceğim ki onun. Pinti cadı.
Tamam al.
<coughs> İstiklal Marşı! Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak!
Oğlum başına okumayacaksın. elli dördüncü sayfayı açacaksın.
Hadi bakalım bismillah. Yes, I am playing. Arindi kurindi bitti gitti.
Tamam hadi okuyamadın, onu anladık da. Arindi Gurindi nereden çıktı?
Onu da ben ekledim hocam, cümleyi süslesin diye. Gelme! Aha gelme dedi.
Neyse şunu yapmayı kes. Gelin.
Ha. Efendim merhabalar, iki bin yirmi dört yaz aktivitesi için. Yürü git, adamın asabını bozma.
Kitabım.
Neyse adama ne yaptın sen?
Geçen bunların kıçını ben kurtardım hocam. Pipok bildiği yok, gelmiş ormanda ayılara yem edecek. O yüzden belediye sana not gönderdi. Al oku. D S B iki bin yirmi üç yaz kampında yaptığınız kahramanlıktan dolayı koca belediye olarak sizi tebrik etmek isteriz. iki bin yirmi dört yaz kampı aktivitemizde sizin isteğinizi yerine getirmek isteriz.
Tezgah lan bu. Tezgah oğlum bu. Kimi kandırıyorsunuz? Tüm sülalemi ortaya koyuyorum ki içinde parmağım varsa beni uysunlar. Sen zaten bir daha o ormana ayak atarsan aylar seni başka yerlerine uyacak. At teze.
Oğlum ne güzel işte, temiz hava alıp ormanın sakinliğinin tadını çıkaracaksın. Daha ne istiyorsun?
Hocam biz de kampa gitmek zorundaymışız.
Ne? Ben ormana falan gidemem. Orada bir sürü börtü böcek vardır.
Oğlum ne güzel işte, temiz hava alır, osuruk böceği kemirirsin. Vallahi beni kuşa böceği yemedin de siz de kurtulun ben de kurtulayım. Ben o ormana gelmeyeceğim. Bu kadar.
Sıkıyorsa gelme D S. Çünkü seni görmek için o ormana ben de geleceğim.
Sen ormanı berber dükkanı sandın herhalde. Girince bir şey olmayacakmış gibi bir hallerin var.
Hayır D S, özel bir bahanesi olmayan herkes gelmek zorunda. Çünkü belediyemiz bize plaket verecek.
Plaketi ne yapacaksın? Kafanın parlaklığı yetmiyor mu? Gece lambası.
Yaşasın, yine kuzenimi çağırıp macera yaşayabiliriz.
Tabi geçen sefer kıçını köpek balıklara veremedin. Bu yıl işi kesinleştireceğim diyorsun. Aferin doğal beyinsiz.
Kitabına ne yaptın hayvan herif?
İyi lan iyi. Yaz beni, bir gün daha sıkacağız dişimize, ne yapalım? Ah, mükemmel doğanın kokusunu bir daha alabilmek ne güzel. Ha ha, kesin salmaya gitti bizi kekliyor fasulye tohumu. Hanimiş benim izcilerim? İzcileriniz hazır soyun oymak başı.
İzcileriniz hazır sayın Oymakbaşı.
Bir tane oynak başı yetmiyormuş gibi üçe katladı. Taksi çağırsam gelir mi la?
Ay nereye baksam böcek var sanki.
Abartmayın hocam, orman yani, hazırlıklı olmak lazım. Oğlum uçan bir şey var.
Galiba onu yuttum. Ay kalbimden ama kalbimi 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 seviyor. Göğsümden ama kalbimi kalbimi kalbimi.
Ay Fehmi Bey sesinize ne oldu?
Oynak başı Fehmi Karı'ya döndü, ne yapacağız?
Öncelikle panik yapmayın, sesi birazdan düzelir.
Evet, panik yapmayın, biz boşuna yokuz.
Sen zaten boşuna yoksun, onu biliyoruz. O da sprey gibi dakikada bir çimenlere doğru salıyorsun. Duymuyoruz sanma.
Öncelikle herkes çadırlarını kurmaya başlasın. Ben yapmayanlara yardım edeceğim.
Bay Oynak Bey, benimkini de siz açarsınız artık. O kadar hayatınızı kurtardık, demeli.
Ee, sen ne yapacaksın o zaman?
Geçen yıl sizin yapamadığınızı yapacağız tabi. Tiki ile beraber ormanda yemek bulacağız.
İyi bakalım, inşallah yine zehirlenmeyiz.
Vallahi bu sefer yediğinizden değil, Ömer'in saldığı kokudan zehirleneceksiniz. Tiki yürü, kalk kalk gidiyoruz, yürü.
Vallahi salmadım ya, bir tarafından atıyor. Aa, kuş mu geçti?
mister Mahmut konuşuyor. Burada bir şey buldum, kabız torun. Tamam. Kura çektik, o geldi. Ne olmuş? Beğenemedin mi? Şimdi kabız torun. Şu yukarıdakileri göreyim mi? Oğlum yerde yetişmeyen ne halt varsa onlar yenir, merak etme. Ama onu oradan nasıl alacağız? Bak şimdi Feriha, biz seni yukarı atacağız, sen havada toplayıp ineceksin, tamam mı?
Ya bana bir şey olursa?
Sana ne olacak dere kurbağası? Biz seni tutacağız, merak etme.
Herkes beni tebrik edecek deme.
Ha ha edecek. Oba! Tamamdır Tiki. Şunu götürek de iki gram bir şey yesinler.
Yardım edin.
Onun yenildiğine emin misin?
Ya bu kılsız başkan ne zamandır orman bilgisi vardı da benim nimetime laf ediyor? Hayırdır?
Evet ya, ben ilk defa mavi renkli meyve görüyorum. Bence bu yenmez.
Ulan tadı güzel olsun. Gideceğim o ağaca memur dikeceğim. Sırf siz yemeyin diye. Hadi bakayım. Oğlum bu bal gibi lan. Ağacın oraya tezgah kuruyorum birader. Tanesi üç yüz lira, haberiniz olsun ha.
Bu gördüğünüz beyin, D S'nin normal çalışan beyni. Az önce olacaklardan habersiz yaşamını sürdürüyor.
Astragutti, astragutti, astragutti mabayım. Askurutti, askurutti, askurutti mabayım. Alelelele tekori, alaglagattateri.
Anladım efendim, bekliyoruz, çok teşekkürler.
Ambulans geliyormuş değil mi?
Hemen geleceklerini söylediler ama zaman vermediler. Hey, o mikrofon çok pahalı, onu bana ver.
Yavaş olsana D S, böcekler ayaklanacak.
Bir kargo buyurun.
Herkes D S'nin kollarından tutsun.
Menake kako kako menake kako.
D S alarmı efendim, hemen gelmeniz gerekiyor.
O çocuğa güvenmeyeceğimi biliyordum.
Ferdi ver oğlum müziği, ver ver.
Neydi de bu hale geldi? Ne kadar yedi?
Eğer hepsini yeseydi şu an ölmüştü.
Ne demek lan bana komposta yok? O zaman gemiden meleget de atlasın.
İki güne bir şey kalmaz. Vücuttan yavaş yavaş atacaktır.
Efendim, yiyecekler için hazırız.
Güzel asker, ben de tam acıkmıştım.
Ömer güç kalkanına sıçmış. Olamaz.
Birazdan çadırlarınıza gidin. Geceleri çakallar olabilir.
Ya bu ormanda neden bu kadar çok canlı var?
Bunlar doğa ananın canlıları İrem Hanım. Yapacak bir şey yok. Aa, o neydi lan? Yok, bu daha korkunç.
Ben bir D S abiye bakmaya gideceğim. D S abi iyi misin diye kontrol et. İşte şimdi sıçtık. Aa!
Oh vallahi yazları çocuklarla buraya gelmek lazım. Heh. Hmm. Lan. Oğlum böcek midir nedir o?
Aa, Allah'ım beni koru.
Müdür bey ne oldu? Ha? Sa, sa, saçım!
Allah'ım ormanda cin var. Ulan ben bir daha işemeye falan kalkmam ha. Allah korusun bir yerden yılan çıkacak. Kaçın lan cin var. Hocam ne cini, iyi misiniz?
Beni gördü ondan öyle diyor.
O ne lan? Koca ayak ormanda.
Lan siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ha?
Ben şu yüzümdekileri temizleyeyim.
Öğretmenim bir şey mi var acaba? <laughs> Öğretmenim kafanızı kim kesti çakallar mı? <laughs> He? Bırak bizi!
Acil takviye istiyorum. Burada her şey çığırından çıktı. Aa, ayısı var.
Öpücük atayım Foxy! Öpücük atayım Foxy!
Kaçın pembe hanım, kaçın.
Ne oldu asker? Ne gördün? Aa!
Heh, ne oldu lan bana?
İrem senin kafaya bakın.
<clears throat> Hmm. Hele Fatih abi ne yapıyorsun? Sen taksiyle ormandan bizi alabilin mi? He anladım. Anladım. Sa- sağ ol abi, çok teşekkür ederim, görüşürüz abi. Arkadaşlar Fatih abi bizi buradan alabilecek.
Oh be, vallahi sonunda.
Bir daha ormana hayatta adımımı atmam.
Abi geldiler abi.
Gelmediler şerefsiz.
Selamün aleyküm arkadaşlar. Bir like atın da şöyle bir neşemiz yerine gelsin değil mi? Ne? D S abi nerede mi? Diktim öldü. <laughs>
السوري بالساحات المجد بيرفع رايات عم يهتف بثلاث.